Bırak.
Ben işimi yapıyorum beyefendi, müdahale etmeyin lütfen. Müdahale etmeyin bana beyefendi lütfen.
Abi adam
Ben işimi yapıyorum beyefendi, tamam olabilir. Ben işimi yapıyorum lütfen.
Abi benim gözüm görmüyor, gözümü kör ettiniz ya. Ya ne bıçağı, bir arayın ya, bir bıçağı arayın. Bir arayın, ne bıçağı, beni bir arayın. Abi, bak benim avukatımı arayın. Mehmet Saçlı, arayın.
Gerek yok, gerek yok.
Bak bende bıçak bıçak yok, beni bir arayın. Bir arayın. Bak gözüm görmüyor, bak gözüm görmüyor. Benim gözümü bir açın. Allah rızası için benim gözümü bir açın. Neredeyim ben? Bak gözümü açın, ben görmüyorum ben ya. Abi şu gözümü bir açın benim, neredeyim ben? Bak abi gözümü açın, beni bırakın ya. Benim gözümü açın ya. Ya benim gözümü açın, vurmayın diyorum bak. Abi bak abi gözümü açın. Gözümü açın. Yok gitmem, gözümü açın. Gözümü açın benim. Ben neredeyim? Gözümü açın. Gözüm görmüyor. Abi gözüm görmüyor. Neredeyim ben? Gözümü açın. Neredeyim ben?
Karakola gideceğiz.
Yok. Gözümü aç. Gözümü aç. Gözümü aç benim. Neredeyim ben? Yok. Yok. Gözümü açmaz maz bitmez. Abi gözümü açın. Abi gözümü bir yıkayın. Bak vallahi yandım bak, bittim. Gözüm görmüyor. Yok. Yok. Çeksin çeksin. Nereye çekerse çeksin. Bende bıçak bıçak yok. Bak. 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 Bırak, polis böyle mi yapar ya? Bırak. Bırak. Gözümü açın.
Hadi gelin de şunu alalım.
Abi gözümü açın. Sürüklemeyin beni. Bak beni sürüklerseniz. Abi sen kimsin? Kimsin? İsmail. Gözüm görmüyor, gözüm görmüyor. Aç gözümü aç. Gözümü aç. Lan abi gözüm görmüyor. Gözümü görmüyor. Lan abi gözümü bir yıkayın. Lan gözümü bir yıkayın. Siz kimsiniz ya?
Beni ne iteliyorsun?
İsmail.
Abi seni
İsmail. Beni ne iteliyorsun?
Abi seni itelemiyorum
Bir dakika ya. Bir dakika.
Seni itelemiyorum ben.
Lan abi şu gözümü bir açayım ya, siz Allah rızası için.
Abi seni itelemiyorum.
İnsan değil misiniz ya? Ya insan değil misiniz? Şu gözümü bir yıkayayım ya. Bak açamıyorum gözümü. Lan abi bende bıçak bıçak yok. Ara ya. Ara. Açsana. Şu gözümü bir açayım ya.
Gel
Gözümü bir yıkayın. Yıkayın. Şu gözümü bir yıkayın. Şu gözümü bir yıkayın. Allah. Ya. Nereye biniyorsunuz? Sen ben nereye biniyorum?
Bin de gözünü
Bir dakika, bir dakika ya. Lan abi. Lan abi. Nereye biniyorsun? Ya göremiyorum. Aç şu gözümü bir yıkayın ya. Allah rızası için diyorum ya. Lan abi bir şey yok. Bir bak.
Kelepçe ver, kelepçe.
Lan abi kelepçe, kelepçe. Allah rızası için bir bak ya. Bir şey yok diyorum ya. Bir... Lan abi şu gözümü bir yıkayın diyorum bak. Şu gözümü yıkayın. Ya yandı ya, yandı ya. Göremiyorum lan, şu gözümü bir açın abi lan.
Ben ne diyorum? Bu abim ne diyor bana ya? Abi bak gözümü bir açın, neredeyim ben ya? Ben göremiyorum bak.
Tamam sen geç arabaya biniyor. Polis arabasına geç.
Hangi Attım abi.
At ayağını at.
Abi şu gözümü bir yıkayın.
Tamam yeter.
Dur bir dakika.